Hayat ailede başlar. Attığımız ilk adım, öğrendiğimiz ilk kelime, mutlu olduğumuz ilk an. Türkiye'nin dört bir yanında on sekiz milyonu aşkın öğrencimiz, bir milyon iki yüz bin öğretmenimiz ve on milyonlarca velimizle biz büyük bir aileyiz. Milli Eğitim Bakanlığı olarak Aile Okulu projesini başlatıyor, çocuklarımızın sosyal, duygusal gelişimlerini desteklemeyi ve salgının onlar üzerindeki olumsuz etkilerini en aza indirmeyi hedefliyoruz. Aile Okulu projesi kapsamında aile içi ilişkiler, ev yönetimi ve çocuklara olumlu davranış kazandırma yöntemlerine ışık tutması amacıyla on farklı dersi hayata geçiriyoruz. Çatışma ve stres yönetimi ve aile içi iletişim becerileri dersleriyle aile içinde ve günlük hayatta çocuklarımızın sorunlarla başa çıkma gücünü ve iletişim becerilerini artırıyor, sağlıklı beslenme ve fiziksel aktiviteler dersiyle daha sağlıklı bir hayat sürmeleri yolunda rehberlik ediyoruz.
Bu kursa katıldıktan sonra bir baktım ki yani tam istediğim gibi bir anne hani olamamışım. Büyük kızıma, küçük kardeşine daha önem vermem gerekiyor.
İlerleyen teknolojik gelişmelere karşı bilinçli ve güvenli teknoloji kullanımı dersiyle anne baba ve çocukların güvenli bir şekilde nasıl çevrim içi olabilecekleri konusunda onlara yardımcı olurken, bağımlılıkla mücadele dersi aracılığıyla zararlı alışkanlıklarla başa çıkarak bedenen ve ruhen sağlıklı bir yaşam sürmenin yollarını göstermeyi hedefliyoruz.
İletişimimizi biz kendimiz kesmişiz çocuklarımızla. Ama burada biz kendi eksiğimizi gördük bu kursta. Kendi eksiklerimizi gördük ve şu an hani e, ciddi anlamda faydasını görüyoruz çocuklarımızda.
Öğrencilerimizin psikososyal gelişimleri için akran ilişkileri dersinde çocuklarımızın kendi yaşıtlarıyla olan iletişimini kolaylaştırırken, sosyal, duygusal beceri gelişimi ve ahlaki gelişim dersleriyle çocuklarımızın hem kendi aralarındaki hem de ebeveynleriyle olan ilişkilerini nasıl yönetebileceklerini öğretiyoruz.
Öncelikle değişim bende başladı. Ben çocukları dinlemiyormuşum hiç. Yani çocuklar konuşuyorlar ama e, hayatın e, akışına kendimizi kaptırmışız. Çocukları duymuyormuşuz.
Çevre bilinci dersiyle yaşadığımız dünyada kaynaklarımızı daha verimli kullanmayı, tasarruf kültürünü, sıfır atıkla yaşamımızı sürdürmeyi ve doğanın değerini daha iyi anlamayı öğretiyoruz. İlk yardım dersiyle hayatımızda her an karşılaşabileceğimiz kazalar ve olumsuz durumlara karşı aile bireylerini bilinçlendiriyoruz. İlk olarak yedi ilimizde başlattığımız Aile Okulu projemizi şimdi Sayın Emine Erdoğan Hanımefendi himayelerinde seksen bir ilimize yaygınlaştırıyoruz. Aile içi iletişimden ahlaki gelişime kadar birçok alanda hayata geçirdiğimiz Aile Okulu projesiyle geleceğimizin manevi dünyasına ışık tutuyoruz. Mutlu aile, mutlu çocuk. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.